YouTube'da çok fazla uzun videom yok. Bugün e, uzun videolarıma başlamak istiyorum. Hep short videolar yüklüyordum. Şimdi artık yavaş yavaş uzun videolara geçmem gerektiğini düşünüyorum. Bugün çok uzun zamandır motor kullanamıyordum elimin rahatsızlığından dolayı. Aslında rahatsızlığı devam ediyor ama çok uzun zamandır hem motor kullanmadım hem de elimi iyi dinlendirdiğimi düşünüyorum. O yüzden e, sezon da bitiyor. Sezon bitmeden birkaç saat de olsa motora binmek istiyorum bugün. Evet, Küheylan'ım burada. Bugün çok uzun zaman sonra buluştuk bundan. Elimin rahatsızlığından dolayı kullanamıyordum. Bugün kaç saat de olsa sezonu kapatmadan arkadaşlarımla motora binmek istiyorum. Yola çıkalım.